Make, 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 make the ground shake.
YouLostGamingTR'den herkese merhaba, ben Emirhan.
Ben Serkan.
Bugün sizlerle birlikte Rush serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Serkan tipe bak.
Sarıya köprü açın.
Ne diyor lan? Açın. Açın kızlar.
Siz de.
<laughs> Bak ne yazdım.
<laughs>
Aga şey var. Ne onun ismi?
Dondurma adama gidiyor.
Bronze Akanze. Dondurma mı? Nereden biliyorsun lan dondurma olduğunu?
Çünkü dondurmaya benziyor kafası. Ne yapayım? O adamın kafasına bakıyorum. E, aklıma dondurma geliyor. <laughs> Yiyeceğim seni dondurma.
Asla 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 asla.
Hadi lan bir silver atıyorum, hadi acıdım.
Ana aşağı düştüm.
Çık lan, attım silver.
Serkan bronze at. Bana geliyor.
Lan!
Bana geliyor. <laughs> Sana geliyor.
Ha.
Dur aga, üç tane silver olsun.
Ay come on come.
Tamam. <laughs>
Son üç <laughs> silver.
otuz dokuz, kırk, kırk bir.
kırk bir, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan.
Al amına koyayım, daha işim yok. Lan az önce video çektik. Ne güzel şeydi.
Aynen dört, dört dakika sürdü amına.
dört dakikada bitirdik. Amına koyayım. Çık lan, ortaya gir. Ortaya gir.
Ortadayım ha.
<laughs> Hiç ölçmedim ki amına. Çekme o karıyı amına koyayım. Çekme ananı bacını. No fucking çekme. Ha kır orayı aynen.
Oh yeah.
Pipi.
This is my P.
This is my.
<laughs>
Hmm.
Aga zincir çok cool gözüküyor lan bende.
This is my... Bu da Serkan'ın tekstür peki. Al. F neyle atıyordu lan? Q'yle mi atıyordu?
Şöyle aynen.
Ha. M C oynamayalı. Önceden G ile atıyordu. <laughs> Ne bileyim hiç ölçmedim ki amına. <laughs> Oo, bifteyi çok güzel yapmışsın lan.
Aynen.
Canım çekti amına koyayım.
O değil de sen tavuk etini göreceğim böyle etli butlu yağlı matlı.
Yapma lan, deme lan, canım çekiyor.
Böyle ızgarayla kızartılmış.
Hmm.
Çıtır çıtır.
Orrrr.
<laughs> Benim de canım çekti.
Oğlum senin canın nasıl çekmez?
<laughs> Allahu Ekber.
<laughs> En çok sen yiyorsun bunları.
Yes. Ah.
Yes fuck.
Ah. Dondurma adam.
<laughs>
Dondurma. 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 Seni de yiyeceğim. <laughs> Sen benim yarrağımı ye.
Yi beni holde, yi beni. Yatağı aldım.
Adam hacker. Suyun içine girmiş.
Nerede lan?
Bak suyun içinde.
Gözükmüyor ki.
Ana öldü.
<laughs> Ana öldü diyor bir de ya.
<laughs> Oo adamın bir sürü eşyası varmış la.
Aa bak. Mal tepede adam var, görmüyor musun?
Nerede?
Aha. Öldü mü? <laughs> Mal aşağı düşmüş.
Aynen aşağı atladı. <laughs>
Bana zırh verin. Hı amına çattım. <laughs> Has tas tas. Aga zırh, zincir zırhı değiştirmemişsin lan. Zırhları değiştirmemişsin.
Ama üstüne bak, gerçek zincir gibi gözüküyor.
Çık lan, T N T alacağım. Aynen üstte gerçek zincirmiş gibi gözüküyor. Çakmak taşı da güzelmiş lan.
Aa,
Normal bildiğin çakmak.
mafya çakmağı diyor İsmail buna.
<laughs> Mafya çakma. Şu İsmail'i hiç sevmemeye başladım lan.
<laughs>
İbinelik.
İbinelik.
Siktir la iyi bunla.
Dondurma adam. Kırmızılara yol çek.
Video çekiyor mu? Çekiyormuş. Hadi lan bir tane daha şey gelsin.
Abi yaylıyorlar. Dondurma adam sen çek.
Hadi lan bir tane daha gelsin Silver. Ha şimdi T N T alacağım.
Tene tene. Tene te. Tene te.
Ee, bir dakika. bir, iki, üç. Ananı satayım.
Dondurma adamı yakacaktım, seni yaktım ben işte.
Şerefsiz bak, ana bacı sövmek istemiyorum. Arkadaşımsın. Sövdürttürme. Bir kere sövmüştüm hatırlıyorsan. Aşağı atmıştın beni. Orr, bak. Önümü kapatmış.
Allah yay yay. Oğlum sen de pelerin var la, çok şık gözüküyor.
Oğlum ben premiumum.
Arkada off yazıyor. <laughs>
Ben premium hesapla girdim. Ben senin gibi fakir değilim. Anneanneni.
Siye. Bak iyi.
Al! Ana aşağı düşüyordum. Aşağı düşseydim ne biçim söverdim.
Yeah.
Sen de yayla lan.
Yayım yok.
Ne bileyim hiç ölçmedim ki amına. Biliyor musun sen o adamı?
Yes.
Bok biliyor. Ne soruyorlar da öyle diyor lan?
Bok da çıkabilir ama.
Yo. <laughs> Yapamayan çocuk. An. İlla böyle öyle annenize küfür mü edeyim arkadaşlar? Arkadaşım, eş arkadaşım, çek ar... Aga arada kapanıp açılıyor la bu.
Çakmak aynen. Animasyonu çakmak.
Bakın şuraya bakın. Şuraya bakın, arada kapanıp açılıyor. Oo Serkan Reis. Bekle ben de geliyorum.
Abi.
Bekle, ben öldürecektim.
Abi adam hile.
Ananı. Gel lan. Nerede lan? Adam vallahi hile. Kestim. Ha ha.
Eşyaların yarısını bana ver la.
Aman koyayım. Q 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 Q.
X X X X.
Kazma varmış.
<laughs>
üç tane X yazın Google'a, bakın ne çıkıyor.
No.
<laughs> Chest var mı lan? Chest nasıl yapılıyor?
Hmm.
Hmm. Chest bir tane demir. on beş tane silver var.
Ortaya koyma, yanlarına koy.
Ne koyayım? O kadar. Aa Serkan yay var.
Oh my god.
Chest'e koydum. Chest'e koydum. Al.
Altın gümüş yay.
Al yedi tane de gold var.
Abi sen yalan atıyorsun. Ben mi atıyorum, sen mi atıyorsun?
Al bak amına koyayım. <laughs> Çekme ananı bacına fakiyim. Çekme o karıyı ama koyayım. Çekme. No prospekten.
Dörtlü yay yaptım sana da bana da.
Niye? Dörtlü yay derken? Ha sonsuzluk.
Level iki.
Oo yeah man. Motherfucker selfie. Anana, babana, halana, teyzene, amcana, ninene. Motherfucker selfie. Maviler bize doğru çekiyor.
Sandığa bak.
Maviler bize doğru yol çekiyor.
Merak etme be ya.
Ma maviler bize doğru yol çekiyor. Gerizekalı görmüyor musun?
Merak etme, benim bir planım var.
Bok var.
<laughs> Bok da çıkabilir yani, bilmiyorum.
Gerizekalı. Eğleneceğiz. O zaman göreceksin anaankini.
Ananı sikeyim. Çekiyor lan.
Çekti bitirdi yolu. T N T koydular, patlatacaklar. Ölürsek sıçtık. Sen onları yol çek, ben yardıma gidiyorum.
Aa.
Şu altın elmayı da yanıma alayım.
Şöyle hemen bir tane çakmak yapayım.
Yavşak beni yaylıyor. Sen mi yaylıyorsun ne yoksa?
Hayır.
Bota çıkabilir, güvenmiyorum. Dost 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 dost.
Ben seni niye yaylayayım?
Bu yolu kim çekti Allah rızası için? Bu yolu kim çekti?
Bilmiyorum. Ben sana ok ve yay bırakmıştım.
Bu yolu çekenin.
Sandığa koymuştum. Sen niye almadın onları Cantaş?
Demedin ki mal.
Dedim. Sandığa bak dedim. Lan lan lan.
Adamları yol çeksin oğlum.
Çekiyorum.
Çekme o karıyı amına koyayım, çek. Dur bir dakika, ben de gidiyorum. Adamlar yolun yarısını yapmıştı zaten de.
Gelin lan yay versus. Yaycılıkta,
Serkan bana atacakları zaman söyle, ben geri kaçacağım.
yaycılıkta proyum. Hala benimle savaşıyor bu. Aha vurdum. Aa, adamın okun ekmek var. Hacık.
Aga biz diplerine girdik. Hücum. Koş. Depar atsana mal.
Abi adam yaylıyor, nasıl atayım?
Mal sana demiyorum, diğer adamı diyorum. Orospu. Anana. Anana at o yayı, anana.
Oyalayın siz, oyalayın.
Anana at anana. Bana değil anana sor. At at. Koy T N T'yi patlat. Atla aşağı atla, adam bize atıyor. Koçum benim, kazandık.
Kes.
Gidiyorum. Lan siktir. Lan siktir. Hack, yemin ediyorum hack ya.
Team olarak hile bunlar. Aga bir tane şey ver, silver ver. Vay adama he- helal.
İlla böyle ana bacı söveyim mi orospu çocuğu? Bizde iki tane yatak var.
Adamın canı azaldı, kaçıyor.
Siz hayırdır birader. Ananı siktim çocuğu. Şu an sinirlendim yemin ediyorum. Bir dahakinde videoyu kapatıp öyle gireceğim. Ha burada yer varmış. Berat Karat. <laughs> Asta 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 asta. Gel lan buraya hacker. Ne biçim bir hack vardır orospu çocuğunda ya. Sövün lan şuna.
Merak etme. Aa, aşağı atladı galiba. Bas, bizim masaya gidiyor. Geliyorum.
Şu orospu çocuğun anasını sikerim. Aa bak bir orospu çocuğu da buradan geliyor bak. Diğeri de buradan geliyor. Serkan.
Benim o benim.
Sen misin lan?
Evet. Sen ne sandın?
Ben de adam geliyor diye sövüyordum. <laughs>
Shift'e bas, ismin gözükmesin. Adama suikastçı yapacağım. Adam yaklaştığında dalacağım. Hücum. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Gel lan buraya. Ananı siktim çocuğu.
Hey mal. Orospu çocuğu.
G G acık.
Çabuk oğlum gidip pat patlatak gidip patlatak.
Tamam.
Ha sonunda be. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz devam.
Görüşürüz.
Bitti.
Sen niye çıktın lan?